Evet dostlarım. Bugün karantinanın ilk günü. Herkes yasaklara uyuyor mu? Parkların durumu, sokakların durumu, okul bahçeleri ne durumda, onları videoya alacağız. Videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi daha fazla beklemeden videoya geçelim o zaman. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağının ilk gününde Baron'la beraber şu anda eee, parkları ve sokakları kontrol edeceğiz. Bakalım Baron'un en rahat gezdiği gün olacak mı? Yoksa sokaklarda insanlar yine cirit atıyor mu parklarda, sokaklarda? Evet, bu park şu anda bomboş. Bir de gideceğiz okulun bahçesine bakacağız. Bakalım okulun bahçesinde neler var? Kimler var? Halı saha çok iyi. Halı saha boş. Yani geçen karantina dönemlerinde halı saha full dolu oluyordu. Bu sefer boş. Şimdi gideceğiz. Okulun bahçesine bakacağız. Hadi Baron. Ne oldu lan?
Aklım çıktı abi.
O yürekle mi yaşıyorsunuz oğlum siz?
<laughs> Ne abi?
O yürekle mi yaşıyorsunuz?
Yok abi, bir an gelince saldırıyor zannettim, böyle bir bindi ki.
E iyi de sizle hiçbir alakası yok. Önünüzden transit geçti de hayvan. Değil mi oğlum?
Değil mi? Değil mi?
Sev sev.
Gelme bana, gerek yok. Yeter ki suyu aldım.
Evet. Araba bekleyen iki kişi. Onlar da zaten yakın mesafede oturuyorlar. Şimdi esas yer okulun arka bahçesi. Bakalım orada kimler var. Baron. Hadi gel oğlum. Hadi oğlum. Gel. Gel buraya.
Koş. Aha. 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 Neyi seviyorsun lan? Sokağa çıkma yasağı yok mu? He?
Abi senin bu köpeği kovalayamıyor ya.
He? Sokağa çıkma yasağı yok mu oğlum? Ne işiniz var sokakta? He? Kim lan o?
Korkuyor be abi.
Baron buraya gel.
Abi korkak abi ya. Attın mı videoyu?
Ha?
Korkak köpeğin abi.
Oğlum sokağa çıkma yasağı yok mu? Ne işiniz var sizin sokakta?
Abi bize yok. Bize yok.
Abi halı saha mı kırdın?
Ben kaldırdım öyle sağ.
Allah Allah.
Evet abi.
Abi videoyu attın mı?
Bak kaldırdın o yasağı değil mi? Şu anda, şu anda sokaktasın.
Korkuyor köpeğin. Videoyu attın mı abi?
Evet.
Şu videoyla bile ceza yersin ha. Bilmem farkında mısın?
Yok.
Sıfatın şu anda kabak gibi ortada. Ha?
Yazsınlar abi.
Yani şununla bile ceza yersin.
Sıkıntı yok.
Abi polis arasana.
Anladın mı?
Ben, ben yiyebilir
Sıkıntı yok.
Eğlenceli olsun.
miyim?
Ha.
Ceza yazamazlar bize.
Seninki zaten seni de çektim. Rahat ol. Şimdi kapatmana gerek yok.
Abi.
Benimkini de çek.
Ne maske var ne bir şey var.
Bana ceza yazacak adam da anasının karnından doğdu.
<laughs> Ya.
Çağır köpeğini abi gelsin. Abi video paylaştın mı?
Evet.
Abi şunları da çeksene şunları.
Abi polis arasana. İyi gelsin.
Ben oradan Ege'nin ifşasını alırım.
Evet arkadaşlar. Şimdi de mahallenin üst tarafındaki parka bakacağız. Baron, otur oğlum, tasmanı sökeyim. Otur. Otur. Aferin. Hadi yürü oğlum. Serbest. Bakalım o parkta karantinanın birinci günü kimseler var mı? Şimdiye kadar iyi, yollar sakin eski karantinalara göre. Gerçekten şaşırttı beni bu millet. Acaba gerçi herhalde sokağa çıkanlar burada kalmadı, tatile gitti galiba. O da olabilir. Yollarda şu andaki kalabalık belki de yasakları dinlemeyip her zaman delen vatandaşlarımız belki de yollarda. Gerçi bugün ilk günü de yarın belli olur. Eğer yarın da böyleyse demek ki bizi mahveden kesim zaten gitmiş. Yollara düşmüş. Biz rahatlamışız. Gelmezler inşallah diye düşünüyorum. Evet. İlk anda sokakta insanlar, daha parka gelmedik. Ama gerçekten bugün hani öyle böyle bir sıcak değil. Aşırı derece bir sıcak var. Oo.
Evet, polis amcam da geziyor. Arkadaşlar. Bir maskeyi de takamadım tabii o arada. Kameraya da elim kapandı, kusura bakmayın. Oh, sokağa çıkmamızda yasak yok ama bir de maskesizlikten yemeyek. Aha. Sanırım dediğim gibi olmuş. Bu yasakları ihlal edenler sanırım çekip gitmişler. Bu parkta da hiç kimse yok. Ve sokaklarda Allah'ın kulu tek tük işte. Şu iki tane denyo gibi. Tek tük gezen kalmış. Vay be. Aylardır şu sadece cumartesi pazar yasaklarında bu görüntüyü görseydik bu olmazdı. En azından şu anda tam kapanmaya geçmezdik. Baron, hadi gidiyoruz oğlum. Tamam, sen de sıcaktan bunaldın anlıyorum ama hadi yürü oğlum. Vay be, Baron'la ilk defa bu kadar özgürce geziyoruz yani sokaklarda. Tasma bağlamadan. Gel böyle. Baron. Baron buraya gel. Gel. Ne yapıyorsun lan sokakta? Sokağa çıkma yasağı yok mu ha? Sen ne yapıyorsun?
Ya biz burada, burada oturuyoruz ya.
Ha? Olabilir ama sokaktasın, nasıl olacak?
Hiç.
Ha? Demin polis geçti.
Ha şurada hiçbir şey demiyor ki.
Görmedi ki seni. Ara sokaktasın.
Ha?
Ara sokaktasın. Görmedi ki seni.
Yo şoförün orada gördü bizi.
Ne zaman?
Ha?
Bir şey demedi mi sana?
Ha. Hatta selam bile verdik.
Allah Allah. İyi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Baran abone oldum ha abi.
Tamam.
Değil mi?
Evet. Gel böyle gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Yürü. Oğlum iyice yoruldun ha. Evet arkadaşlar.
Bugünlük de, bugünlük de bu kadar. İftar saati geldi. Güzel bir video oldu. Baron'a arkadaş bulduk. Güzel eğlendi. Parkta karantina saati çocuklar. İşte büyükleri uyuyor ama çocukları evde tutmak problem. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, videolara da yorum atmayı unutmayın. İyi akşamlar.